Ömer. Efendim hocam. 4 kere 4 kaç eder? 16. Aferin evladım. Aa, pardon. En son ders çalışıyordum da. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün size de Minecraft Pocket Edition'ı. Bir dakika ben geliyorum. Kaç bölüm çekmişim diye. Bugün 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. En son görmüş olduğunuz gibi bu elmas altınları aldım. Bakın bahçeme. Hihi. Neyse arkadaşlar. Biz kamerayı değiştirek şöyle. Evladım. Efendim hocam. Zırhlarını almayı unuttun. Doğru hocam. Teşekkürler hatırlattığınız için. Bir şey değil evladım. Sen en çok çalışkan öğrencimsin. Hop. Yuppi. Tam zamanında bindim. Darari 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 dat. O Ömer abi gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş buldum Mehmet abi. Kardeşim. Ben de cildim yayıma geldi. Neydi şey? Buradayım. Hadi kovalamaç. Bizim küçükler gene kovalamaç oynuyor. Ulu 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 ulu. Abi videoda. He tamam. Ne yapsak bugün? Ne yapsak bugün? Bugün köylülerle birazcık iletişimde olacağız. Vallahi doğru diyor. Evet doğru diyorum. Bugün köylülerle iletişimde olacağız. İkincisi ise arkadaşlar demir golemlere bakacağız. Bak vallahi bana öyle. Tut. Evet. Son olarak öğretmen bir saat sonra bizi sınıfına çağırmasını istedi. Öyle yapacağız. Evet görevlerimiz böyle. İlk olarak şu köylülere bakın. Selamünaleyküm hacı. Nasılsın? Hoş gelmişsin evladım, sana bir şey vereyim. Ne vereceksin dayı? Ay pardon. Önemli değil. Kardeşim ben yine yaşışım. Kovalamaç kovalamaç hadi.
Hadi çocuklar biraz çabalayın çabalayın. Ben de katılacağım. Sen çocuklarımın kusuruma bakma. Onlar hep böyle kovalamaç oynamak ister. Öyle mi? Evet evladım işte. Hasan ağa sen onunla birazcık çok konuşma. Biz de konuşak. Nasılsın Mehmet? İyi misin? İyiyim oğlum. Oo, ver hoş gelmişsin. Hoş buldum Mehmet abi. Evlat ne yapıyorsun? Okul nasıl? İyi abi iyi. Sizin çocuklar yine kovalamaç oynuyor. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Ebeleyeceğim seni. Sıra geldik demir golemlere. Hacı nasılsın? İyiyiz işte. Bana baksana lan. Bana baksana. Dıt. Buna bakılmıyor. Çocuklar size çiçek getirdim. Aa Demir abi bize çiçek getirmiş. Ben de getirdim. Abi sen orada ne işin var? Hey demir golemlere bakılmıyor. Gene koyun kesmedeyiz. O zaman kes. Şimdi Allah bin. Hadi bye bye. Demir golemlere bakılmıyor ya. Allah Allah nasıl bir demir golemlerse. Şimdi zil çalacak. Çabuk koyunları kesmem lazım. Çocuklar. Oo, hoş gelmişsin. Hoş buldum abi. Koyunları kesmeye geldim bir tek. Amca biz de mi köye dönüşek? Yok evladım ya, biz burada yaşıyoruz. Onun köydeki arkadaşlarıyla oynamasını istiyor. Zil çaldı. Ömer. Efendim hocam. Üzerini çıkar ve şuradaki sandığa koy. Tamam hocam. Hocamız biraz da sinirli de arkadaşlar. Ömer. Efendim hocam. 16 kere 16. Hocam o kadar da abartmayın. Ay aman neyse. 2 1'in ikilerin çarpımındaki 3 5 milyon 35 bin. Hoca abartmadınız mı? Aman neyse ben bir şey abartmıyorum. Getir sen bana abi avuç. Arkadaşlar videoyu burada bitirmemiz gerek. Kanala abone olmayı,